Gibi olaydan kısa süre sonra bölgeye geldik. O çökme anını yirmi dört canlı yayında paylaştık ve maalesef an itibariyle çöken binanın olduğu bölgede gergin dakikalar devam ediyor. Peki neden devam ediyor? İşte cevabını yirmi dört canlı yayında izleyicilerimize paylaşalım. Bakın, karşıdaki binayı görüyorsunuz. Çıplak gözle dahi ne kadar eğildiğini görmek mümkün. Bu bina hemen çöken binanın bitişiğindeki bina. Yaklaşık saat on dört otuzdan beri manzara işte böyle böyle ve maalesef çatırdama sesleri, altlarından e, zeminden toprak kayması e, an be an devam ediyor. Bina boşaltılmış durumda ancak içinde zaman zaman göçmeler oluşuyor ve dışındaki eğikliği de görmek mümkün. Şöyle kısaca bir toparlayalım. Önce istinat duvarı çökmüştü. Ardından hemen şu boş alanda gördüğünüz dört katlı bina büyük bir gürültüyle çöktü ve toprağın altında ilk anda iki araç kaldı ve akabinde işte karşıdaki binada oldukça olumsuz etkilenmiş durumda. Tabii yeni yeni bilgiler gelmeye devam ediyor. Ee, özellikle son bilgileri paylaşalım. Olaydan sonra güvenlik amacıyla bölgedeki yirmi bir bina boşaltılmış durumda ve hemen karşıda gördüğünüz ve şu anda bölgede en çok risk teşkil edilen binanın kontrollü şekilde yıkılacağı bilgisi geldi ve hatta e, çalışmalar yavaş yavaş başladı. Binanın arka tarafından binanın zeminine su pompalanıyor ve o su pompalama işlemi de yaklaşık yarım saattir devam ediyor. Anladığımız kadarıyla ve öğrendiğimiz kadarıyla da zemin e, yavaş yavaş yumuşat, yumuşatıldıktan sonra da kontrollü şekilde yıkım işlemi devam edecek. Ancak bir kez daha altını çizelim. Bakın Ahmet e, zemini gösterebilirse o boş alan oldukça riskli. E, Binanın ağırlığı o noktaya doğru e, iyice baskı yapmış durumda. İşte o boşluk arttıkça kendiliğinden yıkılma riski de artacağı için ve böyle bir şeye de mahal vermemek için ekipler e, önümüzdeki saatlerde kontrollü şekilde yıkım yapılacağı bilgisini verdi. Tabii ilk anlarda e, gergin bir atmosfer vardı. Bölgedeki, mahalledeki vatandaşlar olay yerine geldi. Zaman zaman gergin anlar yaşandı. Ancak şu anda nispeten sakinlik olduğunu söylemek mümkün. Ancak buna rağmen polis ekiplerinin bölgedeki güvenlik çemberi an itibariyle devam ediyor ve deyim yerindeyse kuş uçurtulmuyor. Aynı zamanda zabıta ekipleri, itfaiye ekipleri ve sağlık ekipleri de yine burada herhangi bir olumsuz duruma karşı anında müdahale edebilmek için. Şöyle bir de yıkımın olduğu noktayı Ahmet, şu parçaları, beyaz parçaları gösterebilirsiniz. Gösterebilirsen. İşte onlar artık dört katlı binadan yıkıldıktan sonra kalan malzemeler. Benim buradan bu açıdan görebildiğim kadarıyla bir buzdolabını yine orada görmek mümkün. Ev gereçlerini görmek mümkün. Elbette manzara son derece üzücü, son derece yaralayıcı ancak bütün bu görüntüye rağmen ölen ya da yaralanan olması, olmaması bu üzücü olaydaki tek sevindirici nokta diyelim. Şöyle boşaltılan binayı da, binaları da görebilirsek Ahmet, sol tarafına doğru dönebilirsen yirmi bir bina boşaltıldı dedik. Hem e, çökme riski olan binanın arkasındaki binalarda dahil olmak üzere ve şu binalarda dahil yirmi bir bina boşaltılmış durumda. Elektrikleri, suları ve doğalgazları kesildi. Herhangi olumsuz bir durum olmaması için şöyle aşağıya da kameramızı indirdiğimizde yine güvenlik önlemlerini görmek mümkün. Polis dediğim gibi ilk andan itibaren önlemlerini almış durumda. Yavaş yavaş toparlıyoruz. Gelişmeleri yirmi dört ekibi olarak ilk andan itibaren takip etmeye devam ediyoruz. Yeni bilgiler, yeni gelişmeler oldukça elbette yine bu ekranda yirmi dört canlı yayında aktarmayı sürdüreceğiz diyelim ve sözü size bırakalım.